Şiire dair. Şiir bir cennet bahçesi. Girmeyene anlatılmaz. Cennet nedir, bahçe nasıl? Görmeyene anlatılmaz. Şair gülü, şükür gülü, yaprak yaprak dokur gülü, her mısradan fikir gülü, dermeyene anlatılmaz. İne gönül, kalka gönül, hep doğruya baka gönül, hak vergisi hakka gönül, vermeyene anlatılmaz. Şiir toprak kokusudur, şiir damla damla sudur, ermişlerin duygusudur, ermeyene anlatılmaz. Şairler Sultanı Yunus, her sözü 100 defa yumuş, aşk bağına dergah kurmuş, varmayana anlatılmaz. Abdurrahim Karakoç dizeleriydi. Değerli misafirlerimiz, geceye renk katan değerli şair, yorumcu arkadaşlarımız, Türk Ocakları Sanat Edebiyat Kurulu Kuşlukta Yazarlar Grubu'nun sizler için hazırladığı şiir gecesine hoş geldiniz. Açış konuşmasını yapmak üzere Türk Ocakları Başkan Yardımcısı Ayşe Filiz Yavuz'u kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Hepiniz hoş geldiniz. Türk Ocakları Genel Merkezi'nin Sanat Edebiyat Kurulu'nun iki alt grubu, Kuşlukta Yazarlar ve Topluluğu'nun ortaklaşa bir programı bu. Aslında gün çok güzel. Böyle bir gün konuşurken insan şiir gibi bir akşam üzeriydi. Yola çıktım, yürüdüm, toplandım, sohbet ettim diye başlar. Bugün hakikaten havaya bakıyorsunuz. Ne sıcak ne soğuk, ne üşütür ne terletir. Şiir gibi bir akşamda şiirin böyle güzel bir bahçede olması çok güzel. Ama dostlarıma bakıyorum, buraya gelenlere. Hepsinin yüzü de şiir gibi güzel ve naif duygular veriyor insana. Hepinize hoş geldiniz. Çok güzel bir gün geçireceğimizi tahmin ediyorum. Tabii öncelikle de bu günü düzenleyen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Güzel şiirleri için ve güzel müzikleri için. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler. Sanat Edebiyat Kurulu Başkanımız Sayın Dursun Kuvelioğlu'nu da sahneye alalım mı? Alkışlarınızla.
Efendim iyi akşamlar. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz hanımefendiler, beyefendiler. Zamanın ve mekanın sahibi sizlersiniz.
Zamanın ve mekanın sahibi olan çınar ağaçlarısınız. Her biriniz ama çiçek açan, meyve veren ağaçlarsınız. Çünkü sizler kalemin ve kelamın sahiplerisiniz. Bu bakımdan özelsiniz, kıymetlisiniz. Bunu biz biliyoruz. Her ne kadar ülkemizde bu noktada çok fazla bir kıymet bilme yoksa bile inşallah olur diye düşünüyoruz. Zaten sizlerin kıymeti bilinmediği için bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Biraz da belki edebiyata meyledilse edep, adab, nezaket vesaire bir takım şeyler arkasından gelecektir zaten diye düşünüyorum. Sizler ayrıcalıklısınız niye? Siz hayret duygusunun sahibisiniz. Kalemin ve kelamın erbabısınız, bunun sahiplerisiniz. Dolayısıyla hakikat yolcularısınız. Ne mutlu size. Bu akşam bizler hayatta, günlük hayatta pek çok şeye maruz kalıyoruz. Ama bu akşam çok güzel bir şeye maruz kalacağız. Şiire maruz kalacağız, müziğe maruz kalacağız. Var olun. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Şairin şiiri. Bir bahar sabahıydı. Uyandı. Önce gözlerini yerleştirdi göz çukurlarına el yordamıyla. Ağzını, yüzünü yerli yerine. Kollarını giyindi. Alelacele üstüne. Bacaklarını çekti beline. O uyandıkça dünya yeniden yeniden kuruluyordu. O dakika kuruluyordu sil baştan anında. Herkes işinin başındaydı. Balkondan baktığımda. Güneş bile erkenden kalkmış sobasını yakmıştı. İpek böcekleri dut yapraklarıyla sevişiyordu. Erikler, bademler meyveye duruyordu. Çisil çisil yağan bir şiirin sesi duyuldu. Şiir kokuyordu toprak. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser veriyordu gökyüzünün altında. Geçit töreni devam ediyordu alemin. Her sabah hiç üşenmeden birisi seyrediyordu balkondan. Üstünü başını takıp takıştıran. Önce şiirini yazıyordu. Sonra yazdıklarını seyrediyordu tek kişilik locasından. Bir bahar sabahıydı. Uyandı. Ömer Faruk Yavuz şiiriydi.